Merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz. Güzel bir gece.
Evet, evet.
Neler söyleyeceksiniz bu geceyle alakalı öncelikle?
Neler söyleyeceğim? Bugün Retouch'ın gecesindeyiz. Hale'yi çok seviyorum. Bugün onun heyecanını kutlamaya geldik. Biraz da işte yeni yıla bir giriş partisi yapalım. Yılımız çok güzel geçsin diye geldik.
Böyle gecelerde dostlarınızla buluşuyorsunuz. Aslında sohbetler ediliyor.
Evet, iyi oluyor çünkü setten aslında kimse birbirini göremiyor. Herkes çok yoğun. Özellikle bu dönem daha da yoğun oluyor yılbaşı etkinliklerinden de dolayı ama bu şekilde hepimiz birleşmiş oluyoruz bir şekilde.
İşlerden biraz bahsedelim.
Görüşüyoruz.
Netflix'e galiba bir iş çektiniz.
Evet.
Nasıl bir iş geliyor? Nasıl bir karakterde göreceğiz sizi?
Ee, Sıcak Kafa zaten yayında şu anda.
Ha, yayında mı? Ben izlemedim.
Evet evet. iki Aralık'ta yayınlandı. <laughs> iki Aralık'ta yayınlandı. Valla çok iyi gidiyor. Tepkiler çok güzel, bir distopik macera türünde bir dizi. Ben de Şule karakterini canlandırıyorum. Şimdilik her şey çok güzel valla. Çok memnunuz. Çok emek verdik.
Süper. Şu an okuduğunuz senaryolar var mı?
Yani şu an, e, bir işte olduğum için Kasaba Doktor devam ediyor. E, e, şu an yok.
Dijital için okuduğunuz senaryo. Evet.
Şu an yok diyelim.
Evet. Kasaba Doktoru'na dönelim. Nasıl geçiyor set? Nasıl bir yorum oldu?
İyi valla.
İlk sezon bu sezon bildiğim kadarıyla.
Yani hala ilk sezon sayılır aslında, hani yarı sezon geçen sene yaptığımız için, geç başladığımız için o devam ediyor işte, yirmi dokuz otuzuncu bölümdeyiz.
Evet.
Güzel gidiyor zaten, alıştık o işe artık.
Hemşire rolündesiniz aslında.
Doktor rolündeyim, evet.
Doktor rolündesiniz.
Ee, <laughs>
<laughs> Sen bugün bütün soruları yanlış sordun. <laughs>
Evet, doktor rolündeyim. Yani ilk başta zor tabii ama artık alıştık, otuz bölüm oldu. Güzel, keyifli gidiyor. Güzel bir set.
Evet.
E, kolyeniz şey zinciriniz
İki.
Evet, evet.
dikkatimizi çekti. E, ne anlamı nedir? Yani
Yani beğeniyordum bu ara. O yüzden bu geceye de böyle bir şey takmak istedik, o kadar. Bir anlamı yok yani, işte zincir, kolye.
Evet, güzel bir yılı geride bıraktık.
Evet.
Sizin için nasıl bir yıl oldu iki bin yirmi iki yılı?
Valla güzel oldu. Ee, yani nasıl diyeyim, bir böyle bir yandan durağan da hissettiğim, böyle sonlara doğru da çok aktif hissettiğim, heyecanımın çok yüksek olduğu bir yıl oldu. Ee, Sıcak Kafa'nın da son anda Aralık'ta girmesiyle böyle her şey bir anda çok hızlandı. Yoğun geçiyor o yüzden. Ama mutluyum yani, güzel bir sene oldu benim için.
Unut,
Bakalım, umarım her sene katlanarak hepimiz için daha da iyi olur.
unutamadığınız bir yıl var mı?
Unutamadığım bir yıl. Yok ya, her yıl, her yılın, her yılın şeyi başka ya.
Bu yıl benim için çok iyi geçti. Bu yıl benim için çok iyi geçti. Bu yılı unutamadım. Keşke o tarihe geri dönebilsem falan. Öyle.
E, o kadar iddialı bir cümle kurmayayım. Yok işte, her yılın başka güzelliği var, başka sıkıntısı var diyeyim yani.
iki bin yirmi üçten beklentileriniz neler?
Valla beklentim, eee, yani huzurlu olmak diyeyim. Sağlıklı, huzurlu, sevdiklerimle. Yani yoğunluğu seviyoruz yine de, hani şikayet etsek de yoğunlukların böyle güzel güzel devam ettiği, güzel heyecanların olduğu bir yıl.
Aşk iki bin yirmi üçte. Hazal Subaşı'nın şu an bizim bildiğimiz kadarıyla kalbi boş, kendini işe odaklanmış.
Evet. Evet.
Aşka bakış açısı nedir Hazal Subaşı'nın?
Yani bir süre daha işe odaklı gideceğim muhtemelen diye düşünüyorum.
Tamam.
Kesinlikle.
Ama tabii hiçbir şey belli olmaz yani. Hani onunla ilgili kesin bir şey söyleyemem ama şu an iş düşünüyorum. Çok yoğunum. Hiçbir şeye zaman yok zaten. O yüzden bu, bu dönem öyle.
Kesinlikle. O zaman teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Teşekkür ederim. Sağ olun. İyi akşamlar.
Ben detay alayım.